Sevgili gençler merhaba. Ben grafik fotoğraf alan şefi Zeynep Erkan Akyüz. Sizler alan tercihlerinizi yapmadan önce grafik fotoğraf alanında neler yapılır? Sizler eğer grafik fotoğraf alanı tercih ederseniz hangi mesleğe sahip olacaksınız? O meslekte neler yapacaksınız? Bunlarla ilgili size bilgi vereceğim. Bizler grafik fotoğraf alanında çizimle başlıyoruz işimize. Sizler çizim dediğimiz zaman birçoğunuzun aklına ilk gelen şey, eyvah ben evet bu alanı tercih etmek istiyorum ama çizim yapamıyorum, çizime yeteneğim yok. Onun için ben bu alanı tercih edersem ne yaparım? Aklınıza gelen ilk soru bu. Bizler sizlere şöyle diyoruz. Evet, sizler mükemmel çizimler yapamıyor olabilirsiniz. Ama bizler sizler için buradayız. Biz size çizimin tekniğini gösteriyoruz, sizlere uygulatıyoruz. Sizler çizebilir hale geliyorsunuz. Ben çizemiyorum, bu alana gidemem, bu alanı tercih etmeyeyim diye bir ön yargıyla lütfen bizlere gelmeyin. Biz grafikerler neler yaparız? Bizler kendimize şöyle diyoruz. Biz hayatınızın gizli kahramanlarıyız. Neden gizli kahramanlarıyız? Sizler okuduğunuz kitaptan, gazeteden, dergiden tutun da televizyonda izlediğiniz reklamlara kadar bir grafikerin çiziminin mutlaka olması gerekiyor. Yediğiniz çikolatanın, içtiğiniz sütün ambalajına kadar biz grafikerler tasarlarız. Tasarladıktan sonra bunlar üretime geçerler. Onun için bir markete gittiğinizde raflarda gördüğünüz tüm ürünler bir grafikerin elinden çıkmak zorundadır. Televizyonda izlediğiniz reklamların sahne sahne çizimlerini bir grafiker yapmazsa o reklam gerçekleşemez. Onun için diyoruz ki bizler sizlerin gizli kahramanlarıyız. Bizler eğitime nasıl başlıyoruz? Sizler 10. sınıfa geldiğinizde temel çizimlerimizle başlıyoruz. Çizim yapabilme yeteneğinizi, tasarım yapabilme yeteneğinizi geliştiriyoruz. 11. sınıfa geldiğimizde bizlerin işi tamamen artık bilgisayarlarla. Hepiniz teknoloji çağı çocuklarısınız. Teknolojiye uzak değilsiniz. Çok seviyorsunuz teknolojiyi. Onun için bizler elimizde çizdiğimiz çizimleri daha sonra 11. sınıfa başladığımızda tamamen bilgisayar programlarında çizebilir hale geliyoruz. Bilgisayar programlarında Illustrator, Photoshop, CorelDRAW, InDesign gibi farklı programlar kullanıyoruz ve çizimlerimiz artık tamamen bilgisayar ortamında gerçekleşiyor. 12. sınıfa devam ettiğimizde haftanın 3 günü staja gidiyorsunuz. Stajlarımızı matbaalarda, reklam ajanslarında, basın yayın kuruluşlarında, belediyelerin tanıtım birimlerinde, kültür birimlerinde, fotoğraf stüdyolarında gerçekleştiriyoruz. Alanımız grafik ve fotoğraf olmak üzere iki dala ayrılıyor. Bizler bugüne kadar grafik dalıyla hep öğrenci alıp eğitimimize devam ettik. Ama fotoğraf dalımız da açık durumda. Sizler mezun olduktan sonra üniversiteye gitme hayaliniz varsa eğer alanımız gayet geniş. Üniversitede farklı birçok programı içeren eğitimler mevcut. Nerelere gidiyoruz? 4 yıllık fakülteleri düşündüğümüzde teknoloji fakültelerinin endüstriyel tasarım mühendisliği, iç mimarlık, dijital oyun tasarımları, makine ressamlığı, animasyon, çizgi film animasyon, güzel sanatlar fakültelerinin tüm alanlarını tercih edebiliyoruz. Yine ön lisans programları olarak alanımızın birçok bölümü mevcut. Eğer üniversiteye ben gitmek istemiyorum, meslek hayatına atılmak istiyorum dediğinizde de sizler zaten bizden birer grafiker olarak mezun oluyorsunuz. Grafiker olarak mezun olduğunuzda radyo televizyon kuruluşlarında, reklam ajanslarında, basın yayın kuruluşlarında, çizgi film animasyon sektöründe, çocuk kitaplama, resimleme gibi birçok tasarım içeren alanda çalışabiliyorsunuz. Ayrıca ben fotoğraf dalında ilerlemek istiyorum derseniz fotoğraf dalı üzerine çocuk fotoğrafçılığı, doğum fotoğrafçılığı gibi birçok fotoğraf sektörünün de kendi içinde barındırdığı mesleğe sahip olabiliyorsunuz. Mezun olduğunuzda birer grafiker olarak mezun oluyorsunuz. İş yeri açma belgesiyle mezun oluyorsunuz ve Europass belgesiyle mezun oluyorsunuz. Okulumuzda donanımlı atölyelere sahibiz. Her öğrencimize ait son sistem bir bilgisayarımız mevcut atölyelerimizde. Eğer bizleri tercih ederseniz kaliteli, hoş, gerçekten eğitim aldığınızı hissederek 3 yıl geçireceğimiz kanaatindeyiz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.